Şimdi de geldik alışverişe. Alışveriş yapmadan önce dükkanların isimlerini öğrenelim. L'edicola. Bu sokak üzerinde dergi, mecmua, gazete satan büfelere l'edicola deniyor. Yani edicola, L başındaki artikeli. L'edicola. La gioielleria, kuyumcu, mücevher dükkanı. La gioielleria, mücevher dükkanı. La profumeria, la profumeria. Profumo, koku demek. Yani parfüm. Profumo, parfüm. Profumeria, parfüm dükkanı ya da kozmetik dükkanı. La libreria, la libreria, la libreria, kitap dükkanı. La tabaccheria, la tabaccheria. Tabaccheria aslında tütün satılan, yani sigara alabileceğiniz bir dükkan. Fakat burada e, otobüs bileti satılabiliyor, metro bileti satılabiliyor, e, metro kartı doldurtulabiliyor. Tabaccheria, tabacco shop'larda. Il mercato, pazar demek. Yani açıkta. Mercato, pazar. Supermercato, süpermarket. İşte bu bizim arabayla gittiğimiz yer. Mercato, açıkta, pazar. Supermercato, süpermarket. La farmacia, önemli bir kelime. La farmacia, eczane. La farmacia, eczane. La pasticceria, pastane. Envai çeşit muhteşem tatlının olduğu pastaneler. La pasticceria. Buono. Buono lezzetli demek. Buonissimo, çok lezzetli. Macelleria, kasap. Macelleria, kasap. La panetteria, la panetteria ya da il forno, fırın. Ekmek satılan fırın. Fruttivendolo, fruttivendolo, manav. Fruttivendolo, meyve satan, sebze satan manav. La cartoleria, la cartoleria, kırtasiye. La cartoleria, kırtasiye. Birçok dükkan ismini öğrendik. Şimdi de biraz daha e, cümle kalıplarına odaklanalım. Fatto a mano, el yapımı. Fatto yapılmış demek. İngilizce'deki made gibi. Fatto a mano, el yapımı. Mi scusi, affedersiniz. Quanto costa? Quanto costa? Ne kadar? Fiyatı söyledi. Oo, caro, pahalı. Caro, troppo caro, çok pahalı. Carissimo, çok pahalı. Possibile chiedere uno sconto?
Possibile chiedere uno sconto? Şimdi bu da altın bir kelime. Possibile. İmkanı var mı? Olur mu? Possibile. E possibile? Mesela bu şekilde sorabilirsiniz. Sconto, hani biz Türkçe'de iskonto deriz ya, işte o. Sconto yani ucuzluk, indirim. C'è uno sconto. Hatırlıyor musunuz c'è ne demekti? Ezberleyin. C'è var demek. Non c'è yok demek. Şimdi soru soruyorum. C'è uno sconto? C'è uno sconto? İndirim var mı? Ne kadar ne demekti? Quanto costa? Dedi. yedi yüz euro. Oh, caro, troppo caro. C'è uno sconto? È possibile chiedere uno sconto? Dai, c'è uno sconto? Diyecek no. Siz de şey diyeceksiniz. Dai, ti prego, ti prego, lütfen. Hani ti prego normalde dua ediyorum demek ama onlar hani lütfen yalvarırım dermiş gibi kullanıyor. Bir dükkanın içindesiniz. Orada istediğiniz bir şey var. Bir ceket, bir, bir vazo, bir elektronik bir alet ama nasıl söyleneceğini bilmiyoruz değil mi? Bu durumlarda bu ne demekti? Hani işaret edip bu nasıl diyorduk İtalyanca'da? Questo ya da questa ya da questi çoğul. Vorrei questo diyebilirsiniz. Bunu istiyorum. Ya da bir marketteyiz diyelim. Ee, salam alacaksınız, peynir alacaksınız, bir şeyler alacaksınız. Hani bundan biraz istiyorum diyeceksiniz. Tamam mı? Vorrei un po' di questo, per favore. Vorrei un po' di questo, per favore. Vorrei del pane. Ekmek istiyorum. Vorrei del pane. Vorrei della frutta. Vorrei della frutta. Meyve istiyorum. Oralarda da süpermarketlerin böyle şarküteri kısımları var ya, işte dünya çeşit peynir var, salam var. Oradan seçeceksiniz. Şimdi peynir ne demek? Formaggio. Şimdi göstereceksiniz oradan. Formaggio. Questo, questo. Parmağınızla göstereceksiniz. Bu, questo formaggio. Vorrei un po' di formaggio. Vorrei un po' di formaggio. Biraz peynir istiyorum. Verdure, verdure, sebze. Parmigiano, parmesan peyniri. Parmigiano. yüz gram un etto. Un etto yüz gram demek. iki yüz gram due etti. Due etti. Un etto di prosciutto per favore. yüz gram prosciutto lütfen. Due etti di salame per favore. iki yüz gramlık salam lütfen. Etto tek, tekil yüz gram. iki yüz gram, üç yüz gram, dört yüz gram diye gittiğinizde hep etti. Due etti, tre etti, quattro etti. Çok güzel peynirler var ama hangisini alacağınızı bilemediniz. Tatmak istiyorsunuz değil mi? İtalya'da böyle şeyler mümkün.
Oradaki görevliye söylüyorsunuz. Posso, hatırlayın posso ne demekti? Yapabilmek. Potere fiilin birinci tekil şahısa göre çekilmiş hali. Posso assaggiare? Posso assaggiare questo? Bunu tadabilir miyim? Assaggiare tatmak demek. Posso assaggiare, e, şarap tadılabilir. Peynir tadılabilir, salam tadılabilir, zeytin tadılabilir. Orada artık ne varsa siz tadabilirsiniz. Posso assaggiare. Soru gibi duyulması gerekiyor. Posso assaggiare? Posso assaggiare? Tadabilir miyim? Alışveriş devam ediyor. Siz işte un po' di questo, un po' di questo, due etti di salame, tre etti di formaggio söylediniz, söylediniz, söylediniz. Şimdi görevli size soracak. Qualcos'altro? Başka bir şey var mı? Qualcos'altro? Siz de şey diyeceksiniz, hani başka bir şey yok, yeterli. Basta così. Bu kadarı yeterli. Basta così. Basta così. Bu kadarı yeterli. Birisi size şarap koyuyor, su koyuyor. Önünüze bir şey konuluyor. Yeterli. Basta. Yeter. Basta così. Bu kadarı yeterli. Alışverişi yaptınız, marketten çıkacaksınız. Şimdi diyaloğa girmek zorunda olduğunuz başka bir noktaya daha geldik. Kasa. Ve size şu soruyu soracak. Şimdi alla tessera, alla tessera, tessera, e, hani bizde bu Carrefour kartları, Migros kartları var ya, onu soruyor. Tessera kart demek. Siz diyeceksiniz ki no, però vorrei una busta, due buste, tre buste, busta, torba. Una busta, bir torba, due buste, iki torbalar, tre buste, üç torbalar. Okey. E, kredi kartıyla ödeyebilir miyim? Posso. Altın kelime posso tekrar karşımıza çıktı. Posso pagare, ödemek. Posso pagare con la carta di credito? Posso pagare con la carta di credito? Kredi kartıyla ödeyebilir miyim? Sì, certo, tabii ki. Prego. Ya da nakit vermek istiyorsunuz. Posso pagare in contanti. Contanti nakit demek. Posso pagare in contanti? In contanti nakit ödeyebilir miyim? Tamam dedi. Nakit ödeyebilirsiniz. Siz tam çıkarttınız cüzdanı. Haydi nakit para kalmamış. Dove un bancomat per favore? Dove un bancomat? C'è un bancomat qui vicino? Buralara yakın bir bankomat var mı? C'è un bancomat qui vicino? Dov'è un bancomat per favore? Nerede? Buralarda bir bankomat var mı? Bankomat nerede lütfen? Grande, grande, molto grande, çok büyük. Grande, büyük.
Grande büyük. Molto grande çok büyük. Piccolo küçük demek. Più daha demek. Grande büyük. Piccolo küçük. Più daha. Più grande daha büyük. Più piccolo daha küçük. Più buono daha lezzetli. Più economico daha ucuz. Più economico daha ucuz. Bir kıyafet dükkanındayız. Ee, birkaç tane şey beğendiniz. Denemek istiyorsunuz. Yapabilir miyim? Ebilmek, abilmek nasıl söyleniyordu İtalyanca'da? Altın kelime posso. Posso provare. Provare denemek demek. Posso provare? Posso provare questo? Bunu deneyebilir miyim? Sì. Peki prova odaları nerede? Dove sono i camerini? Dove zaten biliyorsunuz nerede demek. Dove sono fiil, i camerini odalar nerede? Dove sono i camerini?